Karabaşım.
Kur'an çarpsın var ya, seni tanıdığım güne nalet olsun ya. Ulan bir türlü seni mutlu edemedik.
Oğlum. <laughs> Gel.
Elini indir, hareket yapma.
<laughs>
Mehmet, bir kameraya doğru yaklaşsana. Allah'ını seversen bir yaklaş yaklaş. Az bir kameraya doğru yaklaş.
Dur oğlum bak, tamam yeter. <laughs> Ne istiyorsun ha? Gel seveyim seni. <laughs> Dayı bu salmayacak mı beni? Dur tamam yalama oğlum. Yardım edin lan.
Çığlıklar, yardım çığlıkları.
<laughs> Her yerim yaladı ya. Ne yapıyorsun abi?
İyi kardeşimle iyiydik vallahi, yorulduk.
Kolay gelsin.
Sabah sekizde öbür sabah sekizde yani.
Allah kolaylık versin. Vallahi mı? Allah kolaylık versin abi.